Neden?
Şimdi domatesde üç dört çeşit var ya.
Domatese bak bir, oradaki domatesle buradaki aynı mı?
Şimdi şu pembe domates zaten başka bir şey.
Evet. Kalite.
Bu normal domates.
Evet.
Onun biraz işte çerisi var. O şimdi ben diyorum domates küçüldükçe fiyatı artıyor. Değil mi?
Evet, doğru.
Domates küçüldükçe fiyatı artıyor. Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, tekrar Dalaman pazarındayız. İki günlük İzmir seyahatinin yorgunluğuna rağmen e, biraz zoraki dedim çekim yapayım. Çünkü İzmir'de gittiğim yerde bir sokak manavı, yani sokağa tezgah kuran bir manavla biraz sohbet ettik. Tanıdık birisiydi. Oradaki fiyatlara baktım. Fiyatlar aslında Dalaman'la aşağı yukarı aynı. İzmir'in Karşıyaka'sının Nergis mahallesinde. Sadece nar biraz pahalı. Ee, efendim mesela pırasa burada otuz lira, orada kırk lira. Manav tabii bir pazar değil. Ee, fiyatlar çok farklı değil. Domates fiyatını çok şey yapmadık. Çünkü domates fiyatı biliyorsunuz birkaç çeşit domates olduğu için. Az önce baktım çeri domates de, e, şimdi birazdan bakarız. Çeri domates de elli lira kırk liralara kadar düşmüş. on liraya da domates var. Biber altmış lira. Dolmalık biber. İzmir'de de öyleydi. İşte bu domatesler on lira. Tabii iki günlük seyahat, annemin rahatsızlığı dolayısıyla ona bir ziyarete gittim. Çok şükür şu anda durumu iyi. Ee, iki günlük seyahat süresince yolda giderken de aralıksız yağan yağmur dolayısıyla e, bütün e, İz-, İzmir, Muğla, Aydın bu bölge. Valla Döğüşbelen'de bir yağmur başladı. Ondan sonra durmak bilmedi. Yani aracı otoyolda bile zorlayacak şekilde bir yağmur vardı. Tabii bu ara yağmurla karışık bir de fırtına olmuş Dalaman'da. Birkaç çatı uçmuş. Araçlara zarar vermiş. Onu da öğrendik. Onun dışında Dalaman'da çok ciddi bir gelişme yok. Yani iki gün uzak kaldık. Ee, olaylardan, nabızdan, e, gelişmelerden, haberlerden bir iki gün uzak kaldık. Bazen iyi oluyor. Yani yaşadığın coğrafyadan uzaklaşıp başka yerlere gitmek insana bir değişik şey yapıyor. Ben mesela e, evden Nergiz'e doğru giderken şöyle bir baktım, yani bir özel okuldan geçtik. Ondan sonra caddelerden, küçük sokaklardan geçerken baktım yani çok nezih bir semt. Özellikle yaşlıların, yani hali vakti yerinde yaşlıların yaşadığı bir semt. Ee, yani oradaki biraz çevre düzenine baktım.
Yani tabii mesela Dalaman'da otopark yapamıyorsunuz. Yani taban su yüksek olsun otopark yapamıyorsunuz. Orada otoparklı yerler de var. Yani insan yere izmarit atmaya kıyamayacak tertemiz yerler. Ee, medeniyet açısından, şehircilik açısından, belediyecilik açısından e, birkaç level üstte bir yer. Yani e, aşağı yukarı Avrupa gibi. O semtler, özellikle Karşıyaka semti o şekilde. Oralara baktım, oraları inceledim. Dedim bunları görelim bakalım. Hatta orada aslında yürürken bir çekim yapsak ayrı şey olurdu. Hatta o manavla yaptığım sohbet sırasında da çekim yapsam olurdu. Kestane iki yüz lira civarında geziyor. iki yüz on, iki yüz yirmi. Patates on lira. yirmi liralık da var. on yedi buçuk da var. Patatesde de birkaç fiyat var. Biraz pazarın geç saatlerinde geldik. Niye geç oldu? Aslında e, kalabalık da var. Normalden fazla kalabalık var. Özellikle memurların çıkış saatine denk geldik. beşten beş buçuktan sonra mesai sonuna denk geldik. Az önce hakikaten büyük bir kalabalık vardı. Yani yarım saat kadar oturdum ben. Ee, burada bir çay içtim. Kabloyu dükkanda unutmuşum. Oğlana dedim kabloyu getir. O da yanlış kablo getirmiş falan. Tabii o arada oyalandık. Oyalanırken bu kalabalık da azaldı. Ama hakikaten on on beş dakika önce yoğun bir kalabalık vardı. Yani memurlar, işten çıkan memurların yaptığı kalabalık. Ee, balık tezgahları her zamanki gibi kalabalık dolu. Karadeniz hamsisi iki yüz lira civarında. Yerli lahana otuz, kara lahana elli, biberlik dol-, dolmalık biber elli. Çameli fasulyesi ufak, lezzetli yüz yirmi beş lira. Siyah gemlik zeytin seksen lira. Sarımsak iki yüz elli lira. Şu her hafta gösterdiğimiz güzel tezgahın bir önünden geçelim. Rutini bozmayalım. Evet, bu tezgah hala çok güzel görüyorsunuz bu saatlerde. Daha önce dediğim gibi yani bu saatlerde aslında içeride ışık olduğu için çekim güzel oluyor. Yeşillik demişken yeşillik özellikle İzmir'de o baş, baktığım tezgahta eee, sağlıklı yaşam için yeşilliklere büyük önem gösteriliyor.
Kesmece değil kesmece bunlar abi.
Özellikle kadınlar, yaşlı kadınlar bol miktarda yeşillik alıyorlar. Onu gözlemledim. Önem veriyorlar böyle şeylere.
Ama mesela onların şöyle bir şansı yok. Yani üreticiden bu şekilde zeytinyağı, işte tahin, salça, e, efendim incir. Hani büyük şehirde yaşayan insanların böyle bir şansı yok. Üreticiden direkt almak gibi bir şansı yok. Gerçi parası olan mal her yerde var da. Evet, bu hafta sipariş yok. Sipariş almadım. Hakikaten dediğim gibi iki gün git gel yorgunluk var. Bu yorgunluğun üzerine de sipariş almadım. Bir hafta içinde eksiklerimiz olursa. Evet. Yeşillikçimizin önünden geçiyoruz. O da tezgahı bayağı boşaltmış. Görüyorsunuz geç saatlerde. <coughs> elli lira, bu yüz lira civarındaydı. elli liraya düşmüş. Küçük domates, dediğim gibi domates küçüldükçe fiyatı artıyor. kırk lira domates. Evet, tezgahlar toplanıyor. Bu yoğunluk azaldı. on on beş dakika önceki yoğunluk azaldı. Şurada gözlemeci vardı, o bile tezgahı kaldırmış. İşi bitmiş. Yağmur hala devam edecek. Yarın da yağmur var diyorlar. Çok fazla Dalaman'la ilgili olay bu hafta hafta içerisinde çok yoktu. Biraz yılbaşı hazırlıkları var. Yılbaşındaki bir iki yerde e, fix menü. Müşteri toplamaya çalışıyorlar. Canlı müzikler falan. Cumhuriyet Meydanı'nda da sanırım bir D J performansı var. Kayacık'ta Kille tesislerinde özel sektöre ait restoranlarda yılbaşı için çalışmalar var. Hazırlıklar var. Tabii Noel'i de kutladık. Dalaman'da yaşayan yabancılar, Hristiyanlar, e, özellikle Mavi Kilise Dalaman temsilciliği tarafından kültür merkezinde bir Noel kutlaması yapıldı. Ve böyle şeylere alışacağız insanlara. E, düşünceleri, fikirleri, inançları dolayısıyla saygı göstermek lazım. Öyle düşünüyorum. Pembe domates elli T L.
Çek abi çek.
İzmir'deydim ben de, yeni geldim. Orada bir manavla bir saat sohbet ettik.
Evet.
Ben dedim işte artık fiyatları her hafta pazardayım, fiyatları biliyorum falan dedim.
Evet.
Valla fiyatlar aşağı yukarı aynı.
İzmir.
Ama nar biraz pahalı orada. Ee, mandalina bizden on lira daha pahalı.
Evet.
Portakal on lira daha pahalı. Böyle sokakta bir küçük dükkanı var adamın. O sokağa tezgah açmış. Tabii lüks yerde yani Nergiz'de, Karşıyaka'da.
Evet.
Ee, biraz fiyatlar yüksek geldi. Tabii aslında karşılaştırmak için pazara gitmek lazım. Yani semt pazarına gitmek lazım. Yani ben manavda bir de tanıdığım bir insan. Biraz sohbet ettik. Fiyatlara baktım. Ya bizim Dalaman'da fiyatlar aynı. Hani bazen diyorlar ya işte e, Dalaman pahalı mahalı falan. Hiç öyle değil yani.
Evet.
Çok da değil yani.
Pazarla aslında manavın bir fazla bir farkı yok abi. üç lira beş lira oynuyor.
Şimdi orası da çok da böyle manav gibi de değildi de ama yani böyle e, pazar manav arası. Çünkü her gün kuruluyor o. O her gün kuruluyor.
Evet.
E, fiyatlara ben baktım çok da şey gelmedi. Arada uçuk bir şey gelmedi yani. Şu, mesela bizde pırasa otuz lira, orada kırk lira. Yani bazı şeyler bizim orada pahalı. Ama işte dediğim gibi narla domates şey e, por- mesela şeyi domatesi hiç karşılaştırmadım.
Neden?
Çünkü domatesde üç dört çeşit var ya.
Domatese bak bir. Oradaki domatesle buradaki aynı mı?
Şimdi şu pembe domates zaten başka bir şey.
Evet. Kalite.
Bu normal domates.
Evet.
Onun biraz işte çerisi var. O şimdi ben diyorum domates küçüldükçe fiyatı artıyor.
<laughs> Evet doğru.
Değil mi? Domates küçüldükçe fiyatı artıyor.
Pahalı oluyor abi, aynen.
Çeri pahalı.
Alınışı da pahalı onun.
Ya ikinci domatesler ucuz oluyor mesela da küçükleri.
Bizim Resul'ün Kapıgargı'nda e, domates serası var. Oraya gideceğiz, ondan röportaj yapacağız. Domatesi masaya yatıracağız. Öyle bir planımız var Resul'le. Domates başka bir şey. Mesela patlıcan orada kaç lira mesela? yetmiş. E, aynı. Aynı bak. Yani mesela biber, normal biber altmış seksen arası geziyor.
Evet.
Yani ama çok koşturursan dolaşır. Hanımlar öyle yapar ya. Önce bir dolaşır pazarı. Herkese bakar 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 bakar. En ucuz en uygun neredeyse onu bulur.
Tabii ki. Geç.
Çok ararsan elliye de bulursun yani.
Ya abi geçinmek çok zor.
Zor zor.
Hayat
Bir alım gücü alım gücü azaldı ondan yani.
alım gücü yok milletin. Asgari ücret bile değil mi? yirmi iki lira.
Valla ya yirmi ikiyi ben anladım da yüz dört ne oluyor orayı çözemedim.
Geçim mi olur onunla? Ve o devletten bize sağ olsunlar katkı.
<laughs> yüz dört. İnşallah inşallah
Hediye.
Geçen yılda on yedi bin iki idi.
iki lira.
vallahi Cumhurbaşkanı belki der ki ya iki de benden olsun falan der, bir efelik yapar, belli mi olur? Onu bekliyoruz yani.
Lirasını da vermiş işte yanında.
<laughs> Sağ olsun onu eksik etmemiş.
Yani. Ama zor, insanların işi zor yani. Hakikaten yirmi iki bin lirayla yani yirmi bin liraya ev kirası ver, on beş bin liraya yaşa, zor yani. Peki size hayırlı işler.
Teşekkür ederim abi.
Kolay gelsin.
Evet, iki bayan da sohbet ettik. Ee, <laughs> aslında aynı şeyleri konuştuk. Ama ilginç oldu tabii. Artık onlar tanıyorlar. Geçen gün bir kadına mesela dedim. E, sen dedim Migros'un orada üçüncü tezgahtasın dedim. Sen nereden biliyorsun dedi. E şimdi her hafta gez gez dolaş dolaş. Tabii herkesin yerini öğreniyoruz yani. Bir de yerliler var. Mesela yıllardır, belki yirmi otuz yıldır tezgahı olanlar var. Yani ikinci, üçüncü kuşak tezgahlar olanlar var.
Akşam pazarı hadi size e, yüz kırk yapalım.
Karadeniz hamsisi.
yüz kırk yaparım.
Tamam yüz elli.
Kara, Karadeniz hamsisi kaç liraydı normal?
yüz kırk lira hamsi. yüz elli abi.
Şunu biraz şey edelim.
yüz elli yüz kırk. O aralarda gidiyor.
iki yüz yazıyordu demin burada.
Burada.
Burada demin iki yüz yazıyordu. Ne o?
Mümkün değil. Bizim hiç iki yüz olmaz.
Aa, Allah Allah.
Yan taraf o.
Yan taraf.
Pişirme işi var değil mi?
Var tabii.
Var abi.
Pişirme var, eve teslim de var.
Vatandaş istiyor pişir. Allah Allah.
Tabii.
Vallahi bravo. Hay ben buradan birkaç defa kızcağızdan şey aldım. Palamut. Temizledi.
Tabii.
Palamut çok güzeldi. Palamut'un geç, biraz geçtiği zaman değil mi?
Beyaz palamut.
Onun var ama hala. Hala var.
Karadeniz palamut.
Ha, var.
Sopanlarımız güzel.
Ben bugün hiç alışveriş yapmayacağım. <laughs> Hiç liste yok bugün. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler, iyi günler.
Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri. Ee, balıkları da inceledik. Balıkta artık paket serviste başlamış. Pişirmenin yanı sıra paket serviste başlamış. İnşallah umarım ileride Fethiye'deki balık hali gibi bir yer yapılır da balıkçılar bir araya toplanır. Balık restoranları ile beraber alışveriş canlanır. Öyle bir küçük çapta bir yer, böyle bir iki dönüm bir yerde böyle bir çalışma yapılsa çok güzel olur. Hava da iyice karardı.
Tamam, ben nerede bekliyorum?
Pazardan çıkıyoruz. Trafik sorunu var mı? Var tabii, olacak. Ee, şeyde de belirttiğim gibi, geçen hafta pazar günkü programda da belirttiğim gibi on altı dönüm Bahçeşehir'in olduğu bölgede imar planında yer alan bir pazar yeri projesi var. O proje yapıldıktan sonra şimdi burası dokuz buçuk, orası on altı. Tabii şehir büyüyor, gelişiyor. Umarım o zaman biraz rahatlarız. Hepinize Perşembe akşamından, Perşembe pazarından selamlar, saygılar, hürmetler. Biraz yorgundum, biraz biraz tadım tuzum yok. Onun için hepinizden özür diliyorum. Ee, ama e, cumartesi yayınladığımız her Perşembe Dalaman'da Pazardayız programının rutinini bozmamak ve bunun devam etmesi için bir çekim yaptım. Sizlerle tekrar bir araya geldik. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi pazarlar diliyorum.